Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan eee, tek tıkla oyun alma videomuzun yenisini ve güncel halini getirdik. Yani güncellendi. Daha böyle top tarzı bir video sizlerle beraberim. Öncelikle tek yapmamız gereken şey hani şöyle Discord'umuza katılıp şu, şu abone S S kısmına bir abone olduğunuzun e, kanıtını atarsanız ben buradan size e, abone rolünü vereceğim. Sonrasında zaten tek tıkla oyun indirme diye bir yer e, sizde açılacak. Açıldığında zaten burada her şey var. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey buradan PowerShell diye bir yer var. PowerShell'i açıyoruz ve bu vermiş olduğum şeyi, yani yazıyı tamamını kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıp Enter'a basıyoruz. Bu Steam'imize Millennium'u ekliyor. Millennium özelliği sayesinde tek tıkla oyun alabiliyoruz, e, Steam'den. Sizlere şimdi göstereceğim canlı canlı. <clears throat> Şimdi bu kuruldu, tamam. Şimdi i-, ikinci yapmamız gereken şey, buradan ben size bunu zaten bağlantısını vermişim. Steam Tools'u indirmek. Steam Tools'u indirdiğimizde ilk önce aynen Steam'imizi açmamız gerek. Steam'imiz a-, yani açıldığında, yani bu Steam Tools'u sadece ben, e, Steam'i tekrardan başlatmak için kullanıyorum yani. Başka hiçbir şey için kullanmıyorum. Steam'imiz açılsın. Hemen gösterelim. <clears throat> Hadi açıl lan Steam. Heh, açıldı. Evet, Millennium'a hoş geldiniz diye bir yazı karşılayacak s-, s-, sizi. Ben bu arada sırf size anlatabilmek için yani sıfırdan Steam'i tekrardan silip tekrardan yükledim sıfırdan. Şimdi kütüphaneye geliyoruz. Bakın hiçbir oyun yok. Yani bunların hepsi bedava beleş, e, oyunlar. Şimdi ben ilk önce yani, e, Steam'i silmeden önce kütüphanemde olan oyunları... Aa dur bekleyin. Şimdi Steam a-, e, açıldığında şöyle bir yer gelecek size. Yani buradan sol, sol üstte tıklayacaksınız Steam'e. Buradan Millennium'a tıklayacaksınız. Millennium'da plugin diye bir yer var. Plugin'e tıklayacaksınız. Yerel dostlara göz at diye bir yer, e, gelecek s-, sizlere. Şöyle Plugin diye bir yer açılacak yani. Kusura bakmayın, hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Çok e, özür dilerim. Çok kısa bir e, işim vardı. Onu hallettim, geldim. E, her neyse, şimdi Steam'imize dönüyoruz. En son e, buraya tıklamıştık. Yerel dosyalara göz at demiştik. Şöyle plugin'e geliyoruz yani. Plugin diye bir klasör açacak. Yani bu verdiğim dosyayı plugin'in içine atmanız lazım bu arada. Şöyle bir şey gelecek sizlere. Şuna sağ tıklayıp WinRAR'a basıp buradan klasöre ayıkla diye bir seçenek olması lazım. Ona tıklayacaksınız. Sonra buradan bir şöyle yaparsak, aynen böyle yaparsak geldi. Ondan sonra e, bunu açacağız, tıklayacağız ve değişiklikleri kaydet deyip değiş, e, Steam'i yeniden yükleye basacağız. Şimdi zaten kendisi yükler. Yapmadı mı? Heh, yüklemeye aldı. Ondan sonra şöyle yani herhangi bir oyun. Mesela bende ne vardı? Forza Horizon beş. Yani ben bu oyunu üf, şu an deliler gibi oynuyorum. Şimdi şöyle bir şey gelecek sizlere. Add via Menlo'ya tıklayacaksınız ve burada sizden bir key isteyecek. Bu key'i de ee, her şeyi siz halledin. Şöyle e, hatta şöyle chat'e şey yazın. E, key yazıp siz e, wons diye beni etiketleyin. Şöyle tıklayın. Ben size key'i atacağım. Yani e, chat'e atmam ama yani herkese özelden e, bu key'i atabilirim. Şimdi ne, neyse her neyse. Key'imizi ben oluşturayım. Şöyle canlı canlı şu an key'i bu arada yan ekranımdan e, bu arada ha- hallediyorum. Haberiniz olsun. Pardon. Şöyle şu anda key'i oluşturduğum. Şöyle şu key'i ben yapıştırıp geliyorum. Yapıştırdım. Evet. Key'i yapıştırdığınızda şöyle bir şey e, olacak sizlere. Evet. Tekrardan key e, kabul edildi. Tekrardan tıkladık. Bir daha tıklıyoruz. Ve şöyle Forza Horizon geliyor. Şu anda Forza Horizon geldi diye aa, hemen kütüphaneme bakmalıyım diye gideceksiniz çok büyük ihtimalle ama Forza Horizon'ı bulamayacaksınız. Niye? Çünkü Steam'i tekrardan başlatmanız lazım. Steam'i tekrardan başlattığınızda bakın neler oluyor. Hemen Bu arada Forza Horizon'ı bedava şekilde ben e, sizlere ve- veriyorum. Yani siz isterseniz de bak çok ucuz bir fiyata, yani şu an kampanya başlattık. yüz elli T L'ye e, sınırsız şekilde online oynayabiliyorsunuz. Yani bunu e, ve bu arada bu o- e, online e, G T A beş R D R ikidir. E, başka e, Dying Light The Beast'tir. Yani çoğu oyunda oluyor. Hemen bakalım gelmiş mi? Gelmiş kütüphanemizde. Şimdi başka anlatacağım şey e, yok sanırım. Yani farklı bir oyun şey yapalım. Bakalım yani şimdi siz şey falan dersiniz. Bu ne oğlum? Bu nasıl oyunlar? Mesela Mega Bonk. Yani şu an yani çok po- popüler bir oyun. Bunlar neymiş ya? Mesela şunu yapalım. Bu oyun çok gigabaytlı bir oyun da değildir. Hemen kütüphanemize ekleyelim. Tık tık eklendi. Tekrar başlat. Bu oyun, bu oyun ismine Escape falan filan bir şey. Şimdi ben size bu oyunun indiğini de kanıtlayacağım kesinlikle. Yani hiçbir şey yani hiç an konuşamadım. Yani hiçbir şekilde ben kanıtsız bir şey yapmayı seven birisi değilim. Her şeyi kanıtlayacağım. Şöyle bir hemen açılsın Steam'imiz tekrardan. Evet, gelsin kütüphanemiz. Escape, Escape. Yani evet, şöyle bir oyun. Hemen tıklıyoruz. İndirme başlasın. Bu e, yani bunun indirmesi bazen kısa sürüyor, bazen uzun sürüyor. Yani bu tamamen sizin e, internetinizle alakalı. Evet, görmüş olduğunuz gibi iniyor. Yani hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Bu bunun bu arada az inmesinin tek sebebi yani oyun içi indirme yapacak olması. Yani bu oyun normalde iki buçuk gigabayt mı öyle bir şeydi galiba. Oyun içi indirme de yapacak. Öyle yaptığında zaten tamamlanıyor, yani full sürümüne geliyor, haberiniz olsun. Yani ben hatta insin ya. Videoda göstermek istiyorum gerçekten. Ben muhtemelen buraları hızlandırırım. Şöyle bir kulaklığın e, mikrofonu da kapatayım. Burası bir insin, hemen geleceğim.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Oyunumuz inmek üzere. Bir oyunumuz insin, hemen bir e, bakalım oyunumuz çalışıyor mu? Evet, şu anda oyunumuz indi. Hemen bakıyoruz. Şu da bir güncellensin. Yani tamamen insin. Heh, inmeye başladı. Bu arada çok tatlı bir oyuna benziyor ya. Bu oyun oynanır gibi. Nasıl bir şey? Heh, evet güncellendi. Şimdi oyunu açalım, bakalım nasıl bir şeymiş. Yani ben de merak ettim.
Açıldı. Oğlum bu oyun tam ekran alınmıyor mu? Bir şöyle yapmayı deneyelim. Hah, oldu. Bu ne lan? Mod. Ya çık ama. Heh. Allah Allah. Oğlum bu nasıl bir şeymiş? Yani bu çoğu oyunda bu arada çalışıyor. Haberiniz olsun. Ben ee, şey ee, internetim kötü olduğu için yani düşük gigabyte'da oyunu indirmeyi tercih ettim. Yani çoğu oyun dediğim her oyunda. Oğlum, oğlum bu ne lan? Ne yapacağız bu oyunda? A- Hello. Bu ne? Hello. My dream bir şey bir şey diyor. Oğlum İngilizcem de hiç yok ya. Öyle sa- salak gibi. Dur bekle bakayım. Buradan içeri girince ne oluyor? Ha burada ke- vay anasını. Dur bekle bakayım. <laughs> Minecraft. Am- Bu da renk mi oluyor? Aha. Hi. Kardeşim. Ben böyle olacağım. <laughs> Horoz horoz olduk ama koyayım. Neyse her neyse. Aha. Valla te- te- tesadüf güzel bir o- oyun buldum galiba. Galiba bu- bunlara vura vura kasılacağız. Anlamadım ya. Neyse. Kapat oyunu. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani oyunumuz yani a- açılıyor. Kaç dakika olmuş? on beş dakikalık video olmuş. Ben detaylı anlattığımı düşünüyorum. Ee, unuttuğum bir şeyler varsa yani kusura bakmayın. Yani ben de insanım. Ve e, bir bir hata da yani alırsanız e, Discord'a gelip şikayet kısmına kesinlikle yazabilirsiniz. E, veya videonun yorumlar kısmına ilk yazabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım. E, şimdilik bu kadar anlatacaklarım. Yani kanala abone olup videoya kesinlikle like atmayı unutmayın. Siz e, bana ne kadar çok destek verirseniz ben de bu kadar e, bu kadar ne alakalı lan? E, sizlere daha çok yani güzel içerikler yapmaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Bay bay.